Arkadaşlar, bugün Ankara'da deprem için yardım toplanıyor. Burada ekipler yoğun bir şekilde çalışıyor. Yardım yapmak isteyenler Ankara'da Beykoz Soğuk Hava Deposu'na gelebilirler. Burada çok hummalı bir çalışma var. Ankaralılar depreme sessiz kalmadılar. Kimsesiz bırakmadılar depremzedeleri. Herkesten Allah razı olsun. Burada tırlar dolup dolup gidiyor. Herkes hummalı bir şekilde çalışıyor. Elinizde ne varsa getirin. Özellikle yastık, yorgan, battaniye, çorap, kıyafet, mont, kazak, ne varsa getirin arkadaşlar. Çünkü kış günü geçiriyoruz. Burada Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta ekipleri de yönlendiriyor. Güvenlik görevlileri var. Herkesi buraya bekliyoruz. Lütfen yardımlarınızı ulaştırın. Depremzedeleri yalnız bırakmayalım.